Organ Bağış Haftası münasebetiyle Turizm Fakültesi'nde vermiş olduğumuz dersi sizlerle burada işlemek istedik Sayın Dekanımızın izniyle. Evet, 100. yılın temennisiyle nice yüzyıllara diyerek seminerimize başlamak istiyorum. Evet, organ bağışının temeli ilk Türkiye'de 1979 yılında yapıldı. Kanunlarda ilk çıkan madde 1982'de düzenlendi ve organların çıkarılması, nakli konusundaki kanunla ilk başlayan bir serüven. Türkiye bunu 90'lı yıllarda aktifledi ve koordinasyon merkezlerini bölge olarak kurmaya başladı. Toplamda 9 koordinasyon merkezi ve illere dağıtıldı. Samsun da bunlardan bir tanesi ve bölge koordinasyon merkezi Samsun'da. Amasya, Tokat, Ordu, Sinop ve Samsun'u içeren 5 ilin birleştiği bir bölge. Biz bunu daha sonra Erzurum bölgesini de uzatarak Erzurum haricindeki bütün illeri aldık Artvin'e kadar. Evet, şu anda güncel veri olarak kalp nakli bekleyen Türkiye'de 1290 kişi var. Karaciğer nakli bekleyen 2376 kişi var. Böbrek nakli bekleyen 22.775 kişi var. Tabi akciğer nakli 157 biraz az olarak geçiyor ama altta da diğer sıralarda pankreas nakli, ince bağırsak, kornea ve kalp kapağı nakli bekleyenlerin sayısıyla beraber toplam 26.894 kişi şu anda organ yetmezliği listesinde bekliyor ve maalesef biz bunların çoğunu bir yılın içerisinde kaybediyoruz. Yeni listeye yeni kişiler ekleniyor. Organ naklindeki temel amaç medikal tedaviyle ve cerrahi tedaviyle, ilaç veya ameliyatla bizim düzeltemediğimiz kişiler. Böbrek tamamen bitmiş. Tek böbrek diğer böbreğin tüm görevini üstlenebiliyor. Fakat diğer böbreğin üzerine de yüklendiği zaman %20 bir görev yapması zorunlu. Bunu da yapamadığı zaman nakil listesine giriyor. Ve az önceki bahsettiğimiz 26.000 kişilik listenin içerisine dahil oluyor. Evet, nakilleri çok çeşitli nakiller var. Türkiye'de en fazla nakil böbrek nakli ve insandan insana, yani canlıdan canlıya yapılan nakiller. Ve dünya sırasında en fazla canlıdan canlıya nakil Türkiye'de yapılıyor. Yani biz cenazemizi, bilinçlerinde yakınımızın beyin ölümü gerçekleştikten sonra organlarını vermeyi çok istemiyoruz, sevmiyoruz ama kendi böbreğimizi, kendi karaciğerimizin dörtte birini split nakil denilen en fazla veren ülkeyiz. Yani canımızı veriyoruz ama akrabamızın cenazesinin organlarını vermiyoruz. Böyle bir tuhaf ilişki var. Evet, beyin ölümünü sadece bilmenizi istediğim noktalardan birkaç tanesi bu. Beyin ölümüyle karışmaması gereken bitkisel hayat. Bitkisel hayat yıllar sonra canlı kalarak düzelebilen bir durum. Tekrar geri dönmeyeceği kesinleşmiş olan tıbbi ölüm, beyin ölümü. En fazla beyin ölümü nedeni kafa travması, yüksekten düşmeler. Tabii beyin kanaması ve oksijenin gelmediği her türlü tümörler. Tabii bu tür Olaylarda biz tüm imkanları kullanıyoruz. Bafra'da 7 veya 8 kere çıkarım yapıldı bizim de gözetimimizde. Hepsinde helikopterler geldi, askeri özel helikopterler geldi, Kubralar geldi, Sikorsky'ler geldi. Karaciğeri aldılar, Erzurum'a götürdüler. Böbreği aldılar, bir tanesini Ankara'ya, diğerini İzmir'e götürdüler. Yani burada zaten süreyle yarış yapıyorsunuz. Aile iznini verdikten sonra dokunun kime uyduğu önemli. Siz tanımıyorsunuz. İzmir'e mi gidecek, Erzurum'a mı gidecek, Diyarbakır'a mı gidecek ama sizin belli bir süreniz var. Kalbi 4 ile 6 saat içerisinde çıkarımını yapıp lazım olan ihtiyaç dahilindeki nakil listesinde bekleyen, dokusu uyan o kişiye naklini yapmanız gerekiyor. Bir tek aile izninde tabii ki bunlar geçmiyor. Emniyetten çok fazla, jandarmadan, askeriyeden çok fazla yardım alıyoruz. Yolları tamamen jandarma kapatıyor, emniyet kapatıyor, eskortluk yapıyor önümüzde, yolları açıyorlar. Çünkü süreyle yarışıyorsunuz ve orada anestezi almış bir nakil yapılacak kişi bekliyor. Onu yetiştirmeniz gerekiyor. Tabii ki burada seçici olmak gerekiyor. Doku kime uyuyorsa ona, lazım olan kişi listede üst sıradaysa ona takılması gerekiyor. Bu yüzden de hiçbir şekilde bu sistemin içerisine zengin, fakir, dinli, ırk hiçbir şekilde gözetilmeksizin kime lazımsa ona yapılıyor. Çocuktan alınan organ çocuğa takılabiliyor. Yüksek yaştakilerden yüksek yaşa takılabiliyor. Evet, aile onay formunda bize organ bağışını kendisi yapmış olanların en fazla sorduğu şey şu: tekrar ailemize niye soruluyor? Türkiye'deki kanunlar böyle. Aile izin formu çıkmadan hiçbir şekilde biz çıkarım işlemi, nakil işlemi yapamayız. Sadece şunu deme hakkımız oluyor. Kişi akıl bağlıyken organlarını bağışlamak istemiş. Siz de uygun görürseniz biz meftanın, rahmetlinin dileğini yerine getirmek istiyoruz deme hakkımız oluyor. Evet, beyin ölümü sayımız çok ama aile izni sayımız tabii ki düşük. 2022 yılında 1383 kişi beyin ölümü gerçekleşmiş. Hastanelerde mekanik ventilatöre bağlı gerçekleşen olaydır bu. Ama aile izni olarak 262 kişiden alabilmişiz. 262 kişiden. Yani Samsun'da da bu oran 24 tane beyin ölümüne 8 tane aile izni olarak toplam 2022 yılındaki toplam gerçekleşen nakil sayımızdır bunlar. Evet, yıllara ve yaşlara baktığınız zaman ülke olarak 30. sıradayız maalesef. Tabii birinci, ikinci veya ilk beşteki sıraları çok fazla değerlendirmemek lazım. Çünkü burada kanunlarında organlar, ölen kişinin tüm organları, bedeni devlete aittir diye bir kanunlar var İspanya'da. O yüzden birinci sıradalar. Ölen kişi sizin cenazeniz de iyi orada. Çünkü burada benim böbrek yetmezlikli hastam diyalize giriyor haftada 4 kez. Sen burada atıyorum babanın cenazesini bu şekilde gömemesin diye kanunlar senin elinden tüm bedeni alıyorlar. Böbreklerini nakil için çıkartıyorlar ve devlet adına da tabii ki bütçe olarak çok yüklü bir gelir sağlıyor. Çünkü haftada 4 kez diyalizden kurtarıyorsunuz, götürüp getirmekten veya hastanın yeni bir hayat bahşediyorsunuz.
Beden ruhun aletidir. Asıl olan insanı yaşatmaktır. Kur'an-ı Kerim'de bu ve men ahyaha fekennema ahyen nase cemi'a ayetiyle ifade ediyor. Bir insanı yaşatmak, bütün alemi yaşatmak gibidir. Bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibidir diye ayeti kerimelerden anlıyoruz. Ve şöyle bir ifadesi var sevgili Peygamberimizin. Hayrun nas enfa'uhum linnas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Din İşleri Yüksek Kurulumuz dini, tıbbi ve hukuki şartları belirli olduktan sonra, tamamlandıktan sonra beyin ölümü gerçekleşmiş. Az önce Aytaç Doktor Bey hocamız ifade etti. Beyin ölümü gerçekleştikten sonra, ailenin onayı alındıktan sonra, gerekli olan hususlar tamamlandıktan sonra bir hastaya organın nakledilmesinde dini açıdan hiçbir beis yok. Hatta bu candan cana verilmiş olan bir sadaka olarak ifade ediliyor. Ve şöyle diyor: Ve taavunu alel birri ve takva ve la taavunu alel ismi vel udvan. Tabi Din İşleri Yüksek Kurulumuz ve İslam alimleri bu şeyle beraber organ naklini insanın iyilik ve güzellikte yardımlaşması gerektiği, günah ve kötülükte yardımlaşmaması gerektiği tezler üzerine, yani ayet ve hadisler üzerine bina ediyorlar. En başında da bir insanı diriltmiş olan onu ve alemi diriltmiş gibidir diyor. Dolayısıyla biz ikinci kemale olan yürüyüşümüzde, bu yolculuğumuzda organ nakliyle beraber bir canlıya hayat verdiğimizde ikinci kemalin daha da güzel olduğunu göreceğiz. Nedir o ikinci kemal? Önce Allah bizi en mükemmel bir şekilde yaratmış. Fi ahsene takvim diyor Kur'an-ı Kerim'de ayet. En güzel biçimde yaratılan akıllı bir varlıktır insanoğlu. Dünya kendisinin emrine verilmiştir. İkinci kemalde o yaratılma gayesine uygun hareket etmekle olur. Dolayısıyla biz bir insana can olduğumuz zaman kemal yolculuğunda bir mertebe atlamış oluyoruz. Yani Allah-u Teala zaten ruhun kemaline vurgu yapıyor. Beden, az önce ifade etti doktor bey, beden, kolumuz, ayağımız, bacağımız, gözümüz, böbreğimiz, her şey yok olabilir. Yani onlar var olmadan da yaşayabilirsin. Kalp hariç. Demek ki asıl olan ruhun sekinete ve sükunete kavuşmasıdır. Bir canlıya böyle faydalı olmak İslam'ın gayesidir. Bunu ben ifade etmek istiyorum kısaca. Rabbim hepimize sağlık, sıhhat dolu bir ömür nasip eylesin diyorum. Teşekkür ediyorum.